Alarko yükseliyor ve bu hareketin arkasında ciddi bir potansiyel var. Alarko son günlerde borsada yeniden rüzgar gibi esmeye başladı. Peki, bunun sebebi ne? Şirket, son bilançosunda enerji segmentinde güçlü kar açıkladı. Bu, yatırımcıların dikkatini çekti. Yenilenebilir enerji projeleri ve turizm yatırımları yatırımcıların radarında. Hisse uzun süredir yatay bantta sıkışmıştı. Analistler bu durumu değiştirecek yeni bir katalizör bekliyordu. Son fiyat hareketi bu beklentinin ilk sinyali olabilir. Alarko'nun güçlü mali verileri piyasalarda heyecan yarattı. Yatırımcılar bu durumu fırsata çevirmek için harekete geçebilir. Ancak her yükselişin arkasında bir sebep vardır. Alarko'nun geleceği hakkında kesin konuşmak zor ama mevcut tablo güçlü bir potansiyele işaret ediyor. Bu hareket kalıcı olur mu? Zaman gösterecek. Şirketin projeleri ve stratejileri borsa performansını etkileyebilir. Ancak unutulmamalı ki bu içerik yatırım tavsiyesi değildir. Piyasalarda her zaman risk vardır. Takipte kalmakta fayda var. Alarko'nun geleceği için artık beklentiler yatırımcıların lehine şekilleniyor.